Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Bir Peri Masalı dizisinin bütün tüm ekibi toplanmış. Ee, son bölüm çekiminden sonra final kutlaması yapıyorlar. Evet arkadaşlar, e, e, hemen e, görüntüleri videomda düzenleyip sizlere takdim ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımızda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.